Canım erenler yolu inceden inceymiş. Süleyman'a yol kesen şol bir karınca imiş. Ben de biliyorum iki tekrar söylemem gerektiğini ama tek tekrarın bile hakkını veremediğim için ikinci tekrarla sizi rahatsız etmemek için tek geçiş söyledim. Ama boş verin nasıl söylediğime. Manaya dikkat kesilir. Sabah beri dilime dolandı. Bunu söyleyerek dolaşıyorum. Biri bir günün başında da bundan bir cüz olsun istedim. Normalde derdim Musa Aleyhisselam'ın çok güzel bir kıssasını anlatmaktır size. Hz. Musa bir gün diye mevzu başlayacak. Ama şu Nutk-ı Şerif'teki manaya bir dikkat kesilir misiniz? Canım erenler yolu inceden inceymiş. Süleyman'a yol kesen şol bir karıncaymış. Ha bir de devamı var. Dört kitabın manasını okudum, tahsil ettim. Aşka gelince durdum. Bir uzun heceymiş. Yunus niye durmuş burada? Niye bir uzun heceymiş aşk? Burası ayrı bahis. Gönlüme dolanan yer şurası. Yunus söyler ama. Yunus çünkü Türkçenin süt dişleriyle söyler. Cemal Süreyya'ya selam olsun. Yunus çünkü bizim Yunusça söyler. Bir zaman dünyaya bir adam gelmiş. Okunu kernefsin kılıçla çelmiş. Bizim Yunus, bizim Yunus. Bir zaman dünyaya bir adam gelmiş. Eli katile de kalkamaz elmiş. Bizim Yunus, bizim Yunus. Necip Fazıl'a selam olsun. Çünkü Yunus bizim Yunusça söyler. Tapduk Emre dergahın eşiğinde pişmiş. Bizim Yunus denilmiş ona. Yüzlerce Yunus'tan ayrılmış. Tapduk diliyle Tapduk Emre'ye niyaz olsun. Hu erenler. Bizim Yunusça söyler. Canım erenler yolu inceden inceymiş. Hani ben bu yola çıkarım, bu yolu yürürüm filan demeyesin ha diyor. İnceden ince bir yol. Çünkü peşinden delil getiriyor. Süleyman'a yol kesen şol bir karıncaymış. Süleyman, Hazreti Süleyman. Karınca nasıl yol kesmiş? Neml suresinde Cenab-ı Hak anlatıyor. Neml karınca demek. Hazreti Süleyman ordusuyla beraber, ama öyle böyle bir ordu değil. İçinde insanlar var, cinler var, kuşlar var. Çok devletli bir ordu. Belki tarih o zamana kadar öyle bir ordu görmemiş. Hatta ve hatta o tarihten sonra da bu zamana kadar öyle haşmetli bir orduyu görmemiştir. Hazreti Süleyman, Cenab-ı Hakk'ın hükümdarlık verdiği, devlet verdiği bir peygamber aleyhisselam.
Hatta anlatırlar. Mesela rüzgar Hazretimin binitiymiş. Ata binmemiş, binmiştir elbet. Nitekim Neml Vadisi'nde az sonra karıncayla karşılaşınca atını mahmuzlayacak ve karıncaya kulak kabartacak. Ama rüzgara binermiş. Cenab-ı Mevla rüzgar onun emrine vermiş. Ya konforu düşünsenize, bir yere gitmek istiyorsun, kuruluyorsun rüzgara. O rüzgar seni alıyor böyle, keyifle gideceğin yere götürüyor. Sarsılmak yok, huzursuz olmak yok, keyifsizlik yok, mesafe derdi yok, trafik derdi yok filan. Rüzgar götürüyor seni. Neyse, mevzuyu uzattık. Hazreti Süleyman ordusuyla beraber o Neml Vadisi'ne geldiklerinde o haşmetli ordu giderken bir karıncanın sesini işitir. Karınca bir köşede o atlıların, ordunun öyle geldiğini görünce diğer karıncalara döner ve der ki, hey kenara çekil, kenara çekil. Süleyman Aleyhisselam'ın ordusu geliyor. Bilerek size bir zarar vermezler. Bilerek sizi incitmezler. Ama ola ki bilmeden size bir zarar erişir. Allahu Teala diyor ki Hazreti Süleyman bunu duyunca atını durdurdu. Fetebesseme lahika. Ve tebessüm etti. Böyle bir tebessümle. Allah'a çok şükretmiş. Demiş ki hamdü senalar olsun, bir karınca bile kendisine bilerek zarar vermeyeceğimizden emin, adaletimizden emin. Bu bir şükür vesilesi. Şair de bu hadiseye telmihle bize bir şey hatırlatıyor. Sakın bir dideyi ağlatma handan olmak istersen. Dokunma hatırı mura, Süleyman olmak istersen. Yani a benim canım diyor. Gülmek mi istiyorsun bu dünyada ve ahirette? O zaman hiçbir göz senin yüzünden ağlamasın. Ve eğer Süleyman gibi devletli, izzetli, ikballi olmak istiyorsan karıncanın hatırını bile gözet. Karıncanın hatırına dahi dokunma. Gerçi iş buraya geldi, ben hala size selam vermedim. O zaman selamı şöyle verelim. Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. Karıncayı bile incitmem dersem, karınca bile sözünden incinir diye karıncayı bile incitmem diyemeyenler. Arz edebildim mi? Bak devam böyle. Başka bir şair. Kanuni Sultan Süleyman merhum. Ya Hazreti Musa'dan bahsedeceğiz. Kanuni Sultan Süleyman merhum. Bu da enteresan bir cilve değil mi? Adının kimlerin adının hizasına yazıldığı önemlidir. Bahattin Karakoç'a da rahmet olsun. Fatiha'ya vesile olsun. Adının kimlerin hizasına yazıldığı önemlidir. Kimler konuşulunca senin akla geldiğin önemlidir. İsmini nereden aldığın bile önemlidir. Sen Süleyman Aleyhisselam'dan bahsediyorsun. Mesele karınca, karıncanın hatırını gözetmek ama hatıra başka bir Süleyman geliyor işte. Kanuni Sultan Süleyman Han Devletlu merhum geliyor. Mühimdir. Kanuni de diyor ki hayu huydan fari ol. Alemde sultan olmak istersen.
Kendini guş eylegil murun, Süleyman olmak istersen. Yani var, yok, o eksik, bu fazla, şunum hala yok, şunum olsaydı mutlu olurdum falan. Bu dertlerden kurtul diyor. Eğer sultan olmak istiyorsan, onun da olsun, bu da olsun, öbürü de benim olsun, beriki de benim olsun. Ya bunu boş ver. Çünkü insan istediği her şeyi elde edebildiği vakit alemin sultanı olmaz. Tam tersi. Elde etmek istediği şeylerin sayısı azaldıkça istina ile birlikte sultan olur aleme. Ha, ikinci mısra, eğer diyor Süleyman olmak istiyorsan karıncanın nasihatine kulak ver. Burada iki şey olabilir. Hazreti Süleyman kıssasına telmihte bulunarak Hazret karıncanın nasihatine kulak ver diyordur. Bir başka bir şey, kendi yaşadığı bir hadiseden hareketle bunu söylüyordur. Bir başka bir şey daha var. O üçüncüsü de Hazreti Süleyman'ın başka bir mevzuuna karınca ile arasında geçen meseleye dikkatle kulak kabart diyordur. Hazreti Musa bize hakkını helal etsin. <laughs> Program Hazreti Süleyman'a dönsün. Olsun, hepsi bizim. Baş tacı. Cenab-ı Mevla şefaatlerinden mahrum etmesin. Mesele şudur. Kanuni Sultan Süleyman Han zamanı o Topkapı Sarayı'nda anlattığım hadiselerden birisiydi. Rivayet o ki karıncalar ağaçları sarmış. Demek ki öyle ağaca da zarar verecek bir karınca türü. Onların itlafı icap ediyor. Meselenin halli gerekiyor. Hünkâra durumu arz edince hünkâr ya bunu bir Ebu Suud Efendi'ye soralım demiş. Ve bir şiirle sormuş. Dırahtı ger ziyan etse karınca, zarar var mı karıncayı kırınca? Güzeldir. Hani padişah Kadı Efendi'ye sormadan yapın bunu diyebilir, demiyor. Ya da birini gönderip sordurabilir, yapmıyor. Yani bir şiirle soruyor. İncelik. 36 Osmanlı padişahı var. 33'ü şair, 3'ü büyük şair, biri Kanuni merhum. Muhibbi mahlasıyla yazmış. Şairlerle atışacak kadar büyük şair. Baki'yi çok seviyor. Bir gün Baki'ye kızmış. İnsan sevdiğine kızar zaten. Baki'yi çok seviyor. Bir gün Baki'ye kızmış cümlesi. Zaten Baki'yi sevdiği için Baki'ye kızdığını anlatır. Biz de böyleyizdir. Öyle değil mi? Sevmediğine niye kızacaksın? Kale bile almaz. Ama sevdiğin öyle mi? Değil. Neyse. Baki'ye kızmış bir sürgün fermanı, onu da şiirle veriyor. Diyor ki Baki bed, Bursa'ya red, nefi ebed, azmi bülent. Baki kötü adam diyor. Bursa'ya sürgün ettim. Kıyamete kadar orada kalsın. Padişahın da fermanıdır. Yapacak bir şey yok. Baki'ye gelip diyorlar ki hünkâr senin için böyle böyle dedi. Baki bakıyor şiire. İrticalen derler. Spontan diyorlar ya şimdi. Spontan söylememiş Baki. İrticalen söylemiş. Doğaçlama söylemiş. O an kalbine geleni söylemiş. Söylediği şu. Nola kim nefyi ebed azmi bülent oldunsa ey Baki.
Bilesin ki cihan mülkü değil Süleyman'a baki. Şaha, azminde ispatı tehavvür eyledin ama buna çarhı felek derler. Ne sen baki, ne ben baki. Allah Allah. Padişah bunu duyunca sürgün emrini geri almış. <laughs> Padişah da böyle olacak. Kompleks yok. Ama nasıl falan. Yok. Bunu yazan adam gitmemeli diyor. Baki ne diyor şiirinde? Baki diyor. Üzülme. Yani sürüldün diye falan dert etme. Çünkü bu dünya, bırak bu Kanuni Sultan Süleyman'ı. Süleyman Aleyhisselam'a bile kalmadı. Ona da kalmayacak. Hünkârım, sen böyle bana şey yaptın, kızdın falan ama bu dünya denen değirmen seni de öğütür, beni de öğütür. Ne sen kalırsın ne ben kalırım. Kanuni büyük şair. Onun için böyle dırahtı ger ziyan etse karınca, zarar var mı karıncayı kırınca diye yazıp göndermiş. Ama Ebu Suud Efendi de o devrin kadısı kardeşim. Ondan aşağı kalır mı? Aynı vezinle cevap veriyor. Yarın hakkın divanına varınca Süleyman'dan hakkın alır karınca. Karıncalara dokunmamışlar. Kemalat teferruattan doğar. Devlet içinde, insan içinde bu böyledir dediğimiz programı hatırlar mısınız? İşte kemalat. Onun hatırını gözetmek. Mevla neyi niçin ihsan ettiği bilinmez. Neyse ben çok uzattım meseleyi. Koyunun biri bir gün <laughs> Hazreti Süleyman'a gelmiş. Demiş ki ya Süleyman, böyle gelir. Koyun Süleyman'a gelir. Niye gelir? Burada bir ibret alınacak bir şey var. Allah bize bir şey anlatacak. Gelmiş. Ya Süleyman demiş, bu kurtlardan pek şikayetçiyiz. Yeni kuzularımız oluyor. Onları kapıyorlar, alıp götürüyorlar filan. Bir nasihat etseniz olur mu? Hay hay demiş Hazreti Süleyman. Kurdu çağırmış. Demiş ki bak koyunların böyle bir ricası var. Kurt hay hay efendim diyor. Fakat gözler felfecir okuyor. Hani bitse de gitsem yapma diyor. Tamam rızkınızdır, şudur budur ama kurt böyle Hazreti Süleyman dikkatini çekmiş. Ne demiş yani, hani acelen mi var? Bir şey nasihat ediyorsan hani kaçtım kaçacağım. Ya Süleyman demiş yani <laughs> sürünün geçme vakti geliyor demiş. Beni bir bıraksan da kuzulara yetişsem. Allah korusun. Nasihati böyle almamak lazım. Çünkü nasihati insan böyle alırsa tazir de başka türlü gelir. Gene Süleyman Aleyhisselam zaman Hazreti Musa'yı anlatacaktım ben size ya. Gene Süleyman Aleyhisselam zamanı bir kuş kanat kırık gelmiş Hazreti Süleyman'a şikayetlenmiş. Demiş ki efendim benim kanadımı kırdı birisi. Ben ondan dava açayım. Hazreti Süleyman o demiş davacı olduğu kişi de gelsin. Bakın bu çok mühimdir. Bazen özellikle aile içi kırgınlıklarda biri hakem tayin edilir.
Bir tarafı dinlerler ve oradan bir hüküm çıkartırlar. Kızcağızı bir dinler, adam beş para etmez. Yahut da tersi, adamı bir dinlerler, ya bu kızcağıza bu adam nasıl tahammül ediyor kardeşim? Olmaz. Adaletin ölçüsü şudur. Hazreti Süleyman'dan bize hatıra kalan ölçü. Bütün meselelerde böyle yapmış çünkü. İki tarafı da dinlemeden hüküm vermemiş. Çağırın diyor, bir gelsin bakayım bu kanadı kıran. Gelmiş gibi derviş. Sen demiş bu kuşun niye kanadını kırdın? Efendim demiş, niyetim kanadını kırmak değildi. Onu yakalayayım dedim. Yaklaştım bir iki adım, kaçmadı. Bir iki adım daha yaklaştım, gene kaçmadı. Biraz daha yaklaşınca herhalde yakalamamdan rahatsız olmayacak diye eğildim. O sıra uçtu, üstüne atladım, kanadı kırıldı demiş. Yani derdim kırmak değildi. Hazreti Süleyman olmaz demiş. Hani maksadın o değilse bile kırdın kuşun kanadını, biz de senin kolunu kıracağız. Kuş demiş ki istemem ya Süleyman. Efendim? İstemem demiş. Şimdi sen bunun kolunu kırsan, kolu iyileşince yarın gidecek başka bir kuşa da aynısını yapacak. Halbuki mesele onun kolu değil ki. Üstündeki kıyafet var ya efendim demiş. Derviş kıyafeti. O eğer bir avcı kıyafetiyle gelseydi ben onu görür görmez kaçardım zaten. Üstündeki kıyafete baktım, bundan bana zarar gelmez dedim. Siz iyisi mi ona o kıyafeti giymeyi yasak edin ki bir daha bir başkasına zarar veremez. Ya. Ah benim cancağızım. Pek çok şey anlattık. Hangi birinden hangi kıssa, hangi hisse onu sizin kalbinize bırakayım. Kalbinize emanet edeyim. Siz bulup çıkartın. Ama en son söylediğimden mülhem aklımızda bir tek bir şey kalsın. Giydiğimiz kıyafet, bulunduğumuz ortam, görüştüğümüz insanlar, dudağımızdan dökülen söz, her biri bizim kimliğimizden muhatap olduğumuz diğer kişilere bir haber verir. Der ki bu böyle birisidir. O zaman ya dudağımızdaki sözün, bulunduğumuz muhitin, okuduğumuz kitabın, giydiğimiz kıyafetin adamı olalım ya da neyin adamıysak onun sözü olsun dudağımızda, üstümüzde onun kıyafeti olsun, gittiğimiz geldiğimiz yer orası olsun. Böyle olursa temsil derdine düştüğümüz değere faydamız olmazsa bile zararımız dokunmaz. Bu büyük bir faydadır. Evet.